Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beşinci hikayemiz El-Laklaku ve Sa'lebü yani leylek ve tilki. Hemen kelimelerin telaffuzuna geçelim. El-Laklaku leylek, El-Lekaliku leylekler, Es-Sa'lebü tilki, Es-Sealibü tilkiler. Yed'u davet ediyor. Aşaün akşam yemeği, Fahirun lezzetli, muhteşem, süper. Kabile kabul etti. Tefezzale, tefezzal buyur. Hasaün çorba, minkarun gaga, menakiru gagalar, es-sahnu tabak, es-suhunu tabaklar, amikun derin, fi nefsihi kendi kendine. Mekkarun kurnaz, el vecbetü öğün, el vecbatü öğünler, yünasibü uyuyor, uygun geliyor, münasiptir, münasip olur. Derke min onu boş ver, bırak. El i'tizaru özür dilemek, yercüen diliyor, rica ediyor, yakbelu kabul ediyor, menzilün ev, menazilü evler, rai'un müthiş, mükemmel, la bütte en kaçınılmaz mutlaka elbette olmalı gibi, e'addeli hazırlandı, hazırladı, yani bir şey için hazırladı. Meşfiyün ızgara kızarmış. Mevzu'un konulmuş, konulan, cerratün testi, cerratün testiler, unukun boyun, ernakun boyunlar, dayyikun dar, yettesi'u geniş oluyor, genişliyor, dukulün giriş, girmek. Ama nokta nokta fi ancak e, yemüttü e, uzatıyor, sehületün kolaylık, yediğini yapıyor, davranıyor. Evet. El-laklaku ve sa'lebü. Leylek ve tilki. Es-sa'lebü tilki. İnni muhakkak ben ed'uke seni davet ediyorum. İndi evime yanıma. El yevme bugün bugün ala işain fakirin lezzetli bir akşam yemeği için. Seni akşam yemeği için bugün e, bize bana davet ediyorum demiş. Ellaklaku leylek bakalım ne demiş. Ve ene ben kabiltu kabul ediyorum et davete davetini. Sonra Salep heyya tefazzal haydi buyur innehu o hasaün bir çorbadır. Fahirun lezzetli bir çorbadır. Min sun'i yedi kendi elimle elim ile yaptığım elimle yaptığım lezzetli bir çorbadır bu. Buyur haydi diyor. Ellaklaku leylek ise ah inne min gari benim gagam davilün uzundur ve sahne e, tabak gayru amikin uzun değil geniş e, derin değildir. Velen estedi'a gücüm yetmez en aküle yemeye.
Ve bu arada da kendi kendine şöyle diyor. Ve gâle fî nefsihi, kendi kendine şunu dedi laklak yani leylek. İnnehü o sal, e, tilki hakkan gerçekten mekarun kurnazdır. Tilki gerçekten kurnazdır dedi kendi kendine. Es-sa'lebü tilki inni e'teziru gerçekten özür diliyorum. Ya sadiki arkadaşım legat kânet el vecbetü bu öğün yemek lezizeten lezizdir. Bu öğün yemek gerçekten e, bu öğün yeme, e, bu öğün lezizdir. Velakinneha lakin la tünasibke sana uygun değildir. Bu öğün lezzetli fakat sana uygun değildir demiş. Ellaklaku laklak leylek derke minel irtizari özür dilemeyi bırak. Özür dilemeyi boş ver. Ve ercu rica ediyorum en tekbele kabul etmeni daveti benim davetimi. Benim davetimi kabul etmeni rica ediyorum. Yani o da onu kendi evine davet etmiş. Ve zehebe gitti ellaklaku leylek ila menzilihi evine ve hüve o leylek yüfekkiru düşünüyordu. Neyi? Maza yukaddimu ne takdim edeceğini, ne sunacağını daamen yemek olarak lissalebi tilkiye. Tilkiye yemek olarak ne sunacağını düşünerek evine doğru gitti. Ah inneha gerçekten hak inneha o hakkan gerçekten fikratün raiatün müthiş bir fikir. Bu gerçekten müthiş bir fikir. Es-sa'lebü tilki fi nefsihi kendi kendine la bütte olmalı ennel laklaka muhakkak leylek kat eadde hazırlamış li benim için decacen meşviyen kızarmış bir tavuk. Tilki benim için e, tilki kendi kendine şunu söylemiş. E, leylek benim için kızarmış bir tavuk hazırlamış olmalı. Kâne idi et-taamü yemek mevdu'an konulmuş idi. Fi cerretin daviletin geniş bir testiye konulmuş idi. Pardon, derin bir, geniş değil, daviletin derin bir, uzun bir e, tepsiye, uzun evet daviletin uzun bir e, testiye koyulmuş idi. Unukuha o testinin boynu zayyikun dardır. La yettesi'u geniş değildir. Liduhuli ra'si sa'lebi. Tilkinin başının girmesi için geniş değildir. Felem ye'kül yemedi. Es-sa'lebi tilki şeyen bir şey. Ama laklaku ama leylek fakat kâniydi yemüttü uzatıyor idi. Mingarahu gagasını ettabile uzun gagasını ve ye'külü yiyordu bir küllü sühiletin kolaylık ile. Kolaylık ile yiyordu leylek. Es-sa'lebi tilki ma haza bu ne? Ve eynel eklü yemek nerede ya azizi ey dostu, dostum? Yemek nerede ey dostum demiş. Lak lak İnni muhakkak len e'tezira leke senden özür dilemeyeceğim ya sadiki ey dostum.
Fema kâne tedînü, ne yaparsan tüdanü görürsün. Sen ne yapar, yani kişi ne yaparsa onu görür. Bu da bir özlü söz arkadaşlar. Fema kâne tedînü tüdanü, ne yaparsan onu görürsün anlamında. Bakalım bunun haricinde özlü bir ifademiz var mı bugün? Hayır, özlü ifademiz de yokmuş. Hemen Arapça telaffuzunu da yapıp videomuzu bitirelim dersimizi. El-laklaku ve sa'lebu. Es-sa'lebu inni ed'uke indi el-yevme ala işâin fâkhir. El-laklak ve ene kabiltu da've. Es-sa'leb heyya tefaddal innehu hasâun fâkhirun min sun'i yedi. El-laklak ah inne min gâri davilun ve sahne gayru davi amikin. Ve len estedi en akile. Ve kâle fî nefsihi innehu hakkan mekâr. Es-sa'leb İnni a'teziru ya sadiqi lekad kânet el vecbetu lezizeten velakinneha la tunasibuk. El-laklak da'ke minel i'tizar ve ercu en takbele daveti. Ve zehebe el-laklak ila menzilihi ve huve yufekkiru mâzâ yuqaddimu da'amen lis-sa'leb. Ah, inneha hakkan fikretun rai'a. Es-sa'leb fi nefsihi la budde ennel laklak kad e'adde li decacan meşfiyen. كان الطعام موضوعا في جرة طويلة عنقها ضيق لا يتسع لدخول رأس الثعلب، فلم يأكل الثعلب شيئا. أما اللقلق فكان فقد كان يمد منقاره الطويل ويأكل بكل سهولة. الثعلب: ما هذا؟ وأين الأكل يا عزيزي؟ اللقلق: إني لن أعتذر لك يا صديقي، فما كان تدين تدان. Evet, bugünkü dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.